Ege Denizi'nden Çanakkale Boğazı'na girerken sizi dev bir anıt karşılar. Çanakkale Şehitler Abidesi. Bu devasa anıt sadece Çanakkale'de çarpışan ve şehit düşen askerlerimizin anısı için değil, aynı zamanda Türk milletinin yıkılmazlığını ve Çanakkale'nin geçilmezliğini dosta düşmana daima hatırlatmak için dikilmiştir. 28 Temmuz 1914. 4 yıl boyunca tüm Avrupa'yı kasıp kavuracak olan büyük savaş artık başlamıştır. Osmanlı Devleti savaşın başlangıcında her ne kadar tarafsızlığını ilan etse de Almanya'nın bir oldu bittisi sonucu savaşa girmeye zorlanmış ve aslında hiç de hazır olmadığı bir savaşa dahil olmuştur. İngiltere ve Fransa, Almanya'nın yanında kendilerine karşı savaşa giren Osmanlı Devleti'ni bir an önce savaş dışı bırakıp Almanya'yı zayıflatmak, İstanbul ve Çanakkale boğazlarının kontrolünü ele geçirerek Rusya ile güvenli bir tedarik ve askeri ikmal yolu açma amacıyla Çanakkale Boğazı'nın donanmayla geçilerek İstanbul'un işgalini öngören bir savaş planını uygulamaya koydu. O dönem dünya denizlerinin hakimi konumda olan İngilizlerin Donanma Bakanı Winston Churchill, İstanbul'u ele geçirmek için donanmanın yeterli olacağına inanıyordu. Ona göre tarihinde hiçbir yenilgi almamış olan İngiliz donanmasının silah ve teknoloji açısından gücü tartışılmazdı. Fransa'nın da desteğiyle dünyanın en büyük deniz gücü ortaya çıkmıştı ve bu donanmaya karşı gelebilecek hiçbir güç düşünülemezdi. Hele ki yıpranmış, teknoloji açısından zayıf ve parçalanmak üzere olan Osmanlı Devleti asla baş edemezdi. İtilaf devletlerinin deniz harekatı 19 Şubat 1915'te başladı. 13 Mart 1915'e kadar düşman gemileri tabyaları top ateşine tuttu. Mayın tarama gemileri zırhlılara olabildiğince yol açtı. Boğazları zorlayarak geçebileceklerine inanan düşman kuvvetlerinin kararlı ve dirençli bir karşılık almaları bu işin o kadar da kolay olmadığını gösteriyordu. Bir ay boyunca yapılan binlerce mermi atışının ardından çok da büyük bir gelişme elde edilememişti. 18 Mart'a kadar geçen bu dönemde Boğaz'ın girişinde bulunan Rumeli yakasındaki Seddülbahir ve Ertuğrul tabyaları tahrip edilmiş, yani Boğaz'ın giriş kapıları aralanmıştı. Ama hala ileride olacaklar belirsizdi. 18 Mart 1915 sabahı geldiğinde kimse günün sonunda neyle karşılaşacağını bilmiyordu.
İngiliz ve Fransız gemilerinden oluşan o dönemin en büyük deniz gücü kesin sonuç almak için 3 filo olarak sabahleyin Çanakkale Boğazı'na girdi. Donanmanın yeni atanan komutanı Amiral Robeck, Londra'ya çektiği telgrafta büyük bir özgüvenle yakında İstanbul'da olacaklarını bildiriyordu. Bu donanmada dönemin en modern zırhlıları Queen Elizabeth, Inflexible, Ocean, Irresistible'la onlarca zırhlı, savaş gemisi, muhrip ve mayın tarama gemisi bulunuyordu. İngilizler ve Fransızlar zayıf Türk savunmasını kısa sürede aşarak Boğaz'ı kolayca geçebileceklerini umuyorlardı. Ama bilmedikleri bir şey vardı. Binbaşı Nazmi Bey komutasındaki Nusret Mayın gemisi ve Türk topçusunun gücü ve kararlılığı. 17 Mart gece yarısı Nusret gemisinin düşman devriye gemilerini atlatıp Erenköy mevkiinde 26 mayını teker teker ve sessizce suya bıraktığından haberleri yoktu. 18 Mart günü Çanakkale Boğazı'nı geçmek için harekete geçen İtilaf Devletleri donanmasına saat 11.15'te ilk atışlarla büyük bir taarruz başlatıldı. Önemli gemilerin ilk taarruzda yara almasının ardından savrulan İngiliz ve Fransız donanması güneye yöneldi. Erenköy mevkiine gelen gemiler bu kez de Nusret mayın gemisinin döşediği mayınlarla karşı karşıya kaldı. İlk olarak Bouvet zırhlısı mayına çarparak dakikalar içinde suya gömüldü. Gemide bulunan 623 askerden 20 tanesi ancak kurtarılabildi. Bir yandan kıyıdaki tabyalardan açılan yoğun ateş, diğer yandan mayınlar Irresistible'ın da sonu oldu. Suffren, Inflexible, Gylus büyük hasar görerek zor kaçtılar. Daha sonra Queen Elizabeth ve Agamemnon ağır yara aldı. Ocean bölgenin mayınlı olduğunu görüp panik halinde kaçmaya çalışırken Edremitli Seyit Onbaşı ortaya çıktı. Seyit Onbaşı topun ağzına mermiyi süren vincin arıza yapması nedeniyle kol gücüyle 3 tane 275 kiloluk mermiyi tek başına arka arkaya kaldırarak ateşledi. O mermiler 3. atışta İngilizlerin Ocean zırhlısını sulara gömdü. İtilaf devletleri Çanakkale Boğazı'nın geçilemeyeceğini öğrendiklerinde durum onlar için tam bir felaketti. 3 zırhlı ve savaş gemisiyle 2 muhrip ve 7 mayın arama gemisi batmış, 7 zırhlı ve savaş gemisi görev yapamayacak duruma gelmişti.
İtilaf devletleri Çanakkale Boğazı'nı savaş gemileriyle aşamayınca bu kez karadan çıkarma yapmayı planladılar. Bu amaçla Sir Len Hamilton komutasındaki İngiliz, Fransız, Avusturyalı ve Yeni Zelandalılardan oluşan kara birlikleri oluşturuldu. Türk tarafı ise 18 Mart'ta kazandığı zaferden dolayı kendisine olan güvenini tazelemiş, Çanakkale'nin boğazlardan geçilemeyeceğini tüm dünyaya göstermişti. Bu zaferin ardından müttefiklerin kaçınılmaz kara harekatına karşı Türk tarafı da son sürat hazırlıklara başlamıştı. Çanakkale'de 5. Ordu oluşturulmuş, başına da Mareşal Liman von Sanders getirilmişti. Kıyılar dikenli tellerle çevriliyor, birlikler önemli yerlere yerleştiriliyordu. Müttefik çıkarmasını bekleyen bir başka kişi ise 19. İhtiyat Tümeni'nin başında bulunan Yarbay Mustafa Kemal'di. 25 Nisan 1915 sabahı saat 5'te Seddülbahir'den Bolayır'a kadar şiddetli bombardımanla beraber aynı anda birçok noktadan çıkarmaya başladılar. Artık Çanakkale Kara Savaşları başlıyordu. Savaşın başında yarbay rütbesinde olan Mustafa Kemal, ilk büyük başarısını çıkarmanın ilk günü 25 Nisan 1915'te Arıburnu'ndan çıkarma yapan düşmana karşı inisiyatif kullanarak müdahale etmesiyle kazanmış, ilerleyen düşmanı durdurmayı başararak belki de Çanakkale Savaşları'nın kaderini değiştirmişti. O gün tüyleri diken diken eden o meşhur emrini vermişti. Ben size taarruzu emretmiyorum, ölmeyi emrediyorum. Çanakkale Kara Savaşları kimi zaman çıkartmalarla, kimi zaman kanlı boğuşmalarla ama genelde siper savaşları olarak aylarca devam etti. Zaman zaman savaşan iki tarafın arasındaki siperlerin mesafesi 8-10 metreye kadar düşüyordu. Arıburnu çıkartmasındaki başarılarından dolayı 19 Mayıs'ta albaylığa terfi eden Mustafa Kemal, Anafartalar Grup Komutanlığı'na atandı ve buradaki başarılarıyla da Anafartalar kahramanı olarak tanındı. 19-20 Aralık'ta Anafartalar ve Arıburnu cephesi, 8-9 Ocak'ta Seddülbahir düşmanlar tarafından boşaltıldı. Böylece 1915 baharında İstanbul'u fethetme umuduyla karaya ayak basan Birleşik Düşman Ordusu 1916 kışında bozguna uğrayarak çekip gitti.
Çanakkale Deniz ve Kara Savaşları'nda her iki taraf toplam yarım milyona yakın kayıp vermiş, dünya tarihinde eşi benzeri olmayan bir savaş yaşanmıştı. Savaş istatistiklerine göre 1 metrekareye 6000 mermi düşüyordu. Bu oran dünya savaş tarihinin en yüksek rakamıydı. Savaş alanında havada çarpışarak yapışan sayısız mermi bulundu. Arıburnu çıkarması sırasında büyük kahramanlık gösteren 57. Alay en büyük kaybı verdi. O günden beri Türk ordusunda 57. Alay yoktur. 57. Alay dünyada en fazla madalyaya sahip olmasıyla dünyanın en kahraman alayı olarak nitelendirilir. Çanakkale Savaşı ve orada savaşan kadrolar ileride yaşanacak Ulusal Kurtuluş Savaşımızın kaynağı oldu. Mustafa Kemal burada ortaya koyduğu askeri ve liderlik vasıfları sayesinde işgalden sonra bir önder olarak asker ve halk arasında tartışmasız kabul gördü. Çanakkale Savaşları onca zorluğa rağmen Türk askerinin vatan topraklarını koruma azmi ve inancıyla kazanılmış, burada bir kahramanlık destanı yazılmıştır. Böyle bir ecdadın torunları olarak ne kadar gurur duysak azdır.
Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Çanakkale Zaferi bir ulusun tüm dünyaya kafa tutarak bağımsızlığını nasıl koruduğunun, savaşı kazanmak için sayıların değil, vatan ve bağımsızlık sevgisinin gerektiğinin ve aziz milletimizin kanlarıyla yazdığı koskoca bir kahramanlık destanının hikayesidir. Bir dünya savaşının seyrini değiştiren ve Kurtuluş Savaşı'nın ilk kıvılcımını yakan kahraman atalarımızı saygı ve minnetle anıyoruz. 18 Mart Çanakkale Savaşı. Çanakkale Savaşı öncesi 200 yıl boyunca hiç yenilmeyen İngiliz ve Fransız donanması 18 Mart 1915 günü toplam irili ufaklı 231 adet gemi, 4 denizaltı ve 1155 topla Çanakkale'de hazır bulunuyordu. İşgal kuvvetleri işlerini şansa bırakmamak için tam 480 bin kişilik orduyla Çanakkale'ye geldiler. Savaşı kaybedip kaçarken geride 375 bin kayıp bırakan işgalciler 105 bin askerle arkalarına bakmadan geri döndüler.
Osmanlı ordusunun asker sayısı ise 315 bin civarındaydı. 250 bin şehit verdiğimiz bu savaşta ismi ve memleketi bilinen şehit sayısı ise sadece 50 bindir. Geriye kalan 200 bin civarındaki isimsiz kahramanımız kanlarıyla suladıkları Çanakkale topraklarında huzur içinde yatmaktadır. Çanakkale Savaşı ile ilgili birazdan bahsedeceğimiz kahramanlık hikayelerinden birkaçı bile savaşın nasıl bir atmosferde geçtiğini gözler önüne sermemize yeterli olacaktır. Koca Seyit adıyla bilinen Edremitli Seyit Onbaşı, mekanizması bozulan bir topun tam 276 kilo olan mermisini sırtlayıp topu namluya sürmüş ve Ocean adlı İngiliz zırhlısını vurarak Çanakkale'nin kolay kolay geçilemeyeceğini adeta tüm dünyaya haykırmıştı. Ertuğrul Koyu'nu savunmakta olan Ezineli Yahya Çavuş'sa 63 kahraman silah arkadaşıyla 3000 kadar düşman askerine tam 12 saat boyunca karşı koydular. Yahya Çavuş ve arkadaşları gece yarısı Harapkale'deki bölüklerine çekildiklerinde sadece 3 kişi kalmışlardı. Savaşa katılan 4 denizaltıdan biri olan Turkuaz adlı Fransız denizaltısı topçu Müstecip Onbaşı tarafından vuruldu. Karaya oturan denizaltı mürettebatıyla beraber ele geçirildi. 18 Mart'ın en kritik noktalarından biri de Dardanos tabyasıydı. Orada da bir kahramanlık hikayesi yazıldı. Boğaz girişine hakim olduğu için İngiliz ve Fransız gemilerinin ilk hedeflerinden biriydi. Tabya top mermileriyle sarsılırken Üsteğmen Hasan sevinçli bir haber aldı. Bir kızı olmuştur. Hemen mevki komutanı Cevat Paşa yanına gelerek Üsteğmen Hasan'a bir gün izinli olduğunu söyler. Ama o komutası altındaki askerleri terk etmez. Yoğun top atışı sonucu kendisi gibi kahramanca direnen Teğmen Mevsuf'la birlikte şehit olur. Şehit düşen 2500 askerin göğsünden içinde kesilmiş saç tutamları olan oyalı mendiller çıktı. Belli ki eşinin, nişanlısının, sevdiğinin veya çocuğunun saçlarıydı bunlar. Göğsünde o mendilleri taşıyarak çarpışan ve şehit düşen askerlerimiz yine göğüslerinde oyalı mendilleriyle defnedildiler.
Tam bir cehennem haline gelen Çanakkale Savaşı'nda metrekareye tam 6000 mermi düştüğü hesaplanmıştır. Bu oran dünya savaş tarihinin en yüksek oranıdır. İki merminin havada çarpışma olasılığı 600 milyonda birken Çanakkale'de bu şekilde çarpışmış onlarca mermi bulunmuştur. Çanakkale Savaşı'nda erkeklerle birlikte keskin nişancı kadınlar ve piyadeler de ön safta savaşarak ortak bir mücadele verdiler. Modern anlamda yetişen ilk Türk hemşiresi Safiye Hüseyin Elbi, Çanakkale Savaşı'na gönüllü hasta bakıcı olarak katıldı. Kerime Salahor, Münire İsmail gibi Türk kadınları da Çanakkale'de hasta bakıcılığı yaparak büyük bir fedakarlık örneği gösterdiler. Çanakkale Savaşı'nda doktorlar da askerler kadar yoruldular. Ümitsiz vakalarla hiç ilgilenmeyip kurtulma şansı olanlara öncelik verildi. Bir doktorun önüne kendi oğlu getirildiğinde kurtulma şansı yok diyerek diğer hastayı istemiş ve oğlunun mezarına ancak bir sonraki gün gidebilmişti. Savaşta öğrencilerinin askere alınması nedeniyle Tıbbiye 1915 tarihinde bir yıllığına eğitime ara verdi. O yıl hiç mezun verilmedi. Resmi kayıtlara göre Çanakkale cephesinde Galatasaray'ın 23, Fenerbahçe'nin 5 ve Beşiktaş'ın da 2 futbolcusu şehit olmuştur. Bir bölgeye çıkarma yapan 2000 kişilik İngiliz ve Fransız bölüğü, bölgede bulunan selvi ağaçlarını Türk Birliği sanıp çıkartma yaptıkları yerden kaçarak bölgelerini terk ettiler. Bu olay yıllar sonra kendi raporlarında ortaya çıkacaktır. Boğaz'dan kolayca geçeceklerine emin olan İngiliz Amiral Sackville Gordon, Türk topçularının ateş saldığı Boğaz'da İngiliz donanmasının 3 önemli gemisinin batması, birçoğunun da büyük yara alması sonucu önce sinir krizi geçirdi ve ardından da aklını kaybetti. Savaşı kazanacağına emin olan İngilizler İstanbul'da kullanmak için üzerinde 120 gümüş para yazıp bastırdıkları banknotları yanlarında getirdiler. Ne var ki bu banknotlar da tıpkı işgal kuvvetleri gibi Çanakkale Boğazı'nı geçememiş ve boğazın derin sularına gömülmüştür. Mısır'da askerlerin kayıtlarını tutan bir katip sürekli olarak Avustralya ve Yeni Zelanda Ordu Birliği yazmaktan sıkıldığı için kelimelerin baş harfi olan ANZAC kısaltmasını bulmuş, bu kısaltmada dünya tarihine geçmiştir. Ulu Önder Mustafa Kemal